Hem gittiğim için bana kızmadı, hatta memnun oldu.
Tabii tabii öyledir. Onun ne halde olduğunu bilmesek buna inanacağız da.
Grubu bozan kişi olduğum için bana kızdığını biliyorum Deniz. Özür dilerim. Ama elimden ne gelir ki? Bu konuda samimi olmak zorundayım.
Doğru söylüyor.
Sen bir haberin var diyordun, lafını kestik.
Evden ayrılıyorum.
Ne?
Ne demek evden ayrılıyorum?
Bayağı evden ayrılıyorum işte.
Ne diyorlar, izin veriyorlar mı? Gitme dediler.
Kimsenin haberi yok. İzin istesen verirler mi sence?
Vermezler.
Nerede kalacaksın peki? İstersen bize gel diyeceğim ama.
Yo, o olmaz. Zaten bir yer buldum.
Oo maşallah, artık yardıma ihtiyacın da kalmamış.
Şansım yaver gitti. Bizim okuldan bir kız kaldıkları evde boş oda olduğunu söyledi. Ben de kararı birlikte verelim istedim. Benimle eve gelip bakacaksınız, tamam mı?
Hı hı.
İyi geliriz.
Hadi kalkın o zaman. Söz sen beğenmezsen başka bir yer bulacağım. Hadi.
Anne koşabilir miyim?
Hadi koş ama çok uzaklaşma.
Tamam.
Ne kadar sana benziyor.
Öyle mi?
Çok. Bu halini hatırlar gibiyim.
Yok canım. Adaya taşındığımızda okula başlamıştım.
Çok fark yok.
Ben de senin kısa pantolonlu halini bilirim. Bisikletinden inmezdin.
Kim derdi ki o kısa pantolonlu çocukla o minicik kız günün birinde...
Ben derdim. Evin terasından seni hayranlıkla seyrettiğimi bugün gibi hatırlıyorum. Bisikletinle bir sürü numara yapardın. Hadi gel.
Gel bakalım.
Burası bizim kaldığımız yer. Burası da ortak alanımız.
Çok dağınık burası.
Ne olacak canım, toplanır.
Odam burası. Tabii biz burayı depo olarak kullanıyoruz. Ama bir köşe açarsan yatağını koyabilirsin.
3 kişi kalacağız değil mi?
3 kişi. Arada sırada arkadaşlarımız da kalıyor.
Aa çok güzelmiş. O zaman biz de arada sırada ziyarete geliriz, değil mi?
Tabii canım. Ne burası, kışla mı? İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Temizliği birlikte mi yapıyorsunuz?
Hayır, sırayla. Bu aralar pek ilgilenemedik.
Benim için uygun. Hemen taşınabilir miyim?
Tabii, ne zaman istersen.
Oo çok güzelmiş. <laughs>
Buyurun efendim.
Sipariş alıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Ne kadar zamanda teslim ediyorsunuz?
Modele göre değişiyor efendim.
Mesela böyle bir model.
2 hafta filan alır tahminen. Onu mu beğendiniz?
Beğendim de
Başka modellerimiz de var. Denemek ister misiniz?
aslında bir hastaya gidiyordum ama.
Uzun sürmez canım. Fikir edinirsiniz.
Peki.
Bitti, gel. Hoppa. <laughs> Hadi gel annenin yanına gidelim.
Hadi gel bakalım. Ah.
Anne daha gitmeyelim.
Akşam oluyor artık Rüyacığım.
Ama güneş batmadı.
İstersen yine geliriz.
Geliriz tabii.
Hadi bakalım.
Ah, gel canım.
Hop.
Allah'a ısmarladık de.
Arasmalık.
Hadi bakalım. Güle güle yine gel, olur mu?
Olur.
Yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz. Bunu mu arıyorsun?
Hatırla sevgilim o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Harika oldu. Çok yakıştı. Tabii boy posta var. Nişanlınız ne iş yapıyor?
Hukukçu. Hukuk fakültesinde öğretim görevlisi. Ailece hukukçu onlar.
Siz de doktorsunuz, ne güzel. Nasıl tanıştınız? Bunu hep merak ederim, her müşterime sorarım.
Çocukluk arkadaşıyız. Birlikte büyüdük. Ahmet Lozan'da okudu. O aralar pek görüşemedik ama dönünce...
Sizi büyümüş, güzelleşmiş gördü ve aşık oldu değil mi?
Evet. Öyle oldu.
Ah, günün en sevdiğim saati. Akşam seni bizim balıkçıya götüreyim mi?
Olur.
Annen oraya bayılırdı. Baban da severdi ya.
Babam annemi kırmamak için giderdi. O balıkçıyı sahiden seven annemdi. Ben anneme benziyorum. Onu çok özlüyorum Kadriye abla.
Bu dargınlık daha ne kadar sürecek Güzide?
Bilmiyorum. Onlar da beni aramadılar ama.
Sanki seni bulmak kolaymış gibi. Necdet'ten haber var mı?
Nasıl olabilir ki?
Belki o inatçı çıkar diye düşündüm. Seni bulmayı kafasına koymuştur belki.
Burada olduğumu kimse bilmeyecek Kadriye abla. Hiç kimse. Bak bozuşuruz sonra, tamam mı?
Merak etme.
Daha vaktimiz var, acele etme.
Filmin ismini bir daha söylesene.